Çocuklar bakın Fatih Selim burada bir tane çikolata şelalesi gördü. Oğlum şimdi acaba bu çikolata şelalesinden yer mi? Ha? Muzlar var. Bakın şelale nasıl akıyor. Gördünüz mü çocuklar? Harika görünüyor. Kocaman bir şelale yapmışlar. Çikolatalar akıyor. Şelale olmuş. Çok güzel değil mi anneciğim? Beğendin mi? Hı?
Beğendim.
Çikolata şelalesi yemek ister misin anneciğim?
İsterim.
İstermiş. Çok güzel. Bakın çocuklar burada meyveler var. Muz ağacı bile yapmışlar. Şuraya bakın. Kocaman bir muz ağacı yapmışlar buraya. Karpuzlar, meyveler, çeşit çeşit lokumlar. Harika görünüyor her şey. Biz de buradan şimdi çikolata şelalesinden birazcık çikolatalı muz alacağız. Şimdi çikolata şelalesinden muzunu hazırlıyor abiler. Bakın şimdi çikolata koyacağız buradan. Ay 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 ne kadar lezzetli olacak. Fatih Selim çok güzel oldu bu. Süper. Çok teşekkür ederiz. Benim oğlumun çikolata şelalesi. Al bakalım. Hadi gel gidelim şimdi masamıza. Güzel güzel yiyelim, tamam mı? Sen taşıyabilir misin? Gidiyoruz masamıza doğru. Çikolata şelalesinden aldık. Gidiyoruz biz. Bakın Fatih Selim kendi tabağını kendisi taşıyabiliyor. Masaya kadar götürecek ama dökme sakın. Sakın dökme.
Hem de ben kaslıyım.
Evet, senin kasların var. Taşırken hiç zorlanmıyorsun değil mi anneciğim?
Evet.
Bakın çocuklar nasıl götürüyor benim oğlum ama şelaleyi dökecek neredeyse diye korkuyorum. Dökmezsin umarım. Götürüyoruz şimdi yemeğimizi masamıza. Yusuf da yer mi acaba? Yusuf'a da verelim olur mu? Yusuf sana da getirdim de gel Yusuf'a göster.
Yusuf.
Yusuf. Yusuf.
Yusuf.
Yusuf bak. Bak sana ne getirdik. Sana da çikolata şelalesi getirdik. Sevindin mi? Aa dedi bak çok sevindi.
Biz, biz almıştık.
Aa siz almış mıydınız? E siz bize niye vermediniz? Biz de size getirirdik. Dökme sakın. Hadi gel onlar almışlar biz de kendimizinkini yiyelim. Hmm, çok lezzetli.